Ze Zehra Hanım kızım hayırdır senin ne işin var burada? Kim için bu hazırlık ha?
Ya Asya için yapıyorum Ökkeş abi.
Sen niye zahmet ediyorsun? Hediye ablan hallederdi bunu ya. Dur ben gidip uyandırayım onu, tamam mı?
Hayır hayır sakın. Bırak uyusun. Ya ben söz verdim Asya'ya. Yani tamam Hediye abla kadar güzel yapamam ama yapınca ilk sen tadarsın, olur mu?
Bak benim damak tadım çok iyidir. Notun kırık gelirse karışma.
Biliyorum Ökkeş abi damak tadının iyi olduğunu.
Hmm. <laughs> İlk ben tadacağım, tamam mı? Hadi kolay gelsin sana. Hadi.
Teşekkürler.
<laughs>
Aman Ökkeş ne yapıyorsun?
Of çok sıcak.
Sağ ol.
Hadi tadın bakalım güzel olmuş mu? Ben size çay da koyayım.
Sabırsızsın Ökkeş, sabırsız. Al al al.
Oh. Oh. Ellerine sağlık. Kızım harika olmuş, çok lezzetli.
Afiyet olsun.
Ökkeş, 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 Ökkeş.
Dur, dur. Hediye dur ya, dur. Şaka yaptım ya, şaka. Ciğerlerim ağzıma geldi. Ne biçim elin var senin ya?
Her şey bitti, iş şakaya geldi öyle mi Ökkeş?
Ne yapayım? Senin telaşlanman çok hoşuma gidiyor Hediye. Öyle değil mi Zehra Hanım kızım ha?
Alem adamsın ve selam.
Hadi hadi sen de başla. Yoksa hepsini ben götüreceğim ha. Hadi hadi.
Hmm, çok güzel olmuş. Hadi kızım sen de bir tane ye.
Niye?
Hı hı.
Neredeydin sen?
Mutfaktaydım.
Mutfakta.
Evet, mutfakta. Saat beşte alarmımla uyandım. Sonra da uyuyamadım.
Bundan sonra ben uyanmadan bu odadan dışarı çıkmayacaksın. Benim uyanmamı bekleyeceksin.
Peki. Nasıl istersen.
Tamam Demir. Sen kontrolleri yaptıysan sorun yok.
Limon dilimli suyum hazır mı Hediye?
Hazır Alev Hanım. Nanesini de koydum. Buyurun.
Hı. Hediye çok güzel olmuş bu.
Onları ben yapmadım. Onlar Zehra Hanım'ın mahareti. Ne oldu Alev Hanım? Alev Hanım?
Hı. Ağzıma bir acı tat geldi böyle.
Aa.
Beğenmedim.
Alev Hanım, ne yapıyorsunuz Alev Hanım? Bir dakika ama. Alev Hanım lütfen. Ay, lütfen Alev Hanım.
Yenilecek gibi değiller Hediye. Kimsenin damak tadı bozulmasın değil mi? Ha, suyumu unuttum.
Ben ne söyleyeceğim şimdi Zehra Hanım'a?
Ispanaklı mı?
Evet.
Hmm. Bayılırım ıspanaklı böreğe.
Abimin en sevdiği börek bu Zehra. Ama sadece Hediye ablanın elinden yer. Aa, abi, Zehra.
Teşekkür ederim.
Hediye ben de alabilir miyim?
Elbette.
İnsanın sevdikleriyle birlikte vakit geçirmesinden daha değerli bir şey yok.
Ah canım benim. Nereden çıktı şimdi bu?
Bilmem. Öyle bir arada ve mutlu olunca ya o kadar hoşuma gidiyor ki.
Afiyet olsun. Teşekkürler.
Ayşe'cim, ben bugün evden çalışacağım. Diyorum ki kahvaltıdan sonra yürüyüşe mi çıksak?
Olur abicim, çok sevinirim. Zehra, sen de bize katılmak ister misin?
Ya bizim de Asya ile bir planımız vardı. Ne dersin Asya'cığım, biz de onu yapalım mı?
Evet, yaşasın.
Anneciğim, börek ister misin? Gel bakalım.
Tabii ya. Herkesin kalbine giden yol Asya'dan geçiyor. İşi biliyor varoş gülü.